İrademiz güçlü olursa basiretimiz, zihnimiz güçlü olursa dirayetimiz, fera, hissimiz güçlü olursa ferasetimiz, latife-i Rabbaniye güçlü olursa kemalat. Bunu daha önce çok zikretmiştik. İrade, zihin, his, latife-i Rabbaniye. İradenin vazifesi fiilen ibadetullah. Enfusi olarak basiret zihnin fiili tezahürü, marifetullah, enfusi olarak dirayet. Üçüncüsü his, fiili olarak elhubbu filla vel buzu filla. Allah için dost, Allah için düşman olma yerde bulunur. Allah için sever, Allah için buz eder. Allah ölçüdür, Ahmet Mehmet ölçü değil. İki şey bırakıyorum diyor Peygamber aleyhisselatü vesselam. Ona temessük ederseniz kurtulursunuz. Birisi birisi hocanız, birisi şeyh. Öyle mi diyor? neyi bildiniz Ben size iki şey bırakıyorum. Bir, Allah'ın kitabı, iki sünnet-i seni İnsan var mı? Yok. Mustafa diyor ki ben size Risale-i Nur bırakıyorum. Layık okursanız istikametli bulunursunuz. İman esaslarını okursanız e, laikalar tren rayıdır, ima, imani mevzular lokomotiftir. Kas, Emir Bağla, Kastamonu, Emirda, Sikke, Tarihçi Hayat, Raydır. Sözler, mektubat, lemalar, şualar, mahkemat, Asay lokomotiftir. Tamam Feraset, kemalet kaldı. Ha, e, his neydi? E, El-hubbu fillah ve el fillah istikamet, doğru istikamet Doğru sadaka Peki e, Enfisi olarak nedir? Feraset O adam feraset sahip olur Dört, Latife-i Rabbaniye Latife-i Rabbaniye de e, Tencere getir Basireti koy, dirayeti koy Feraseti koy Karıştır, çıkan kemal attır A, B, C'den kalsın kafanıza A B C Ç, D E F B Basiret B C D dirayet E F fa, feraset E F K L M N K L e, Kemalat Basiret dirayet feraset kemalat